Merhaba arkadaşlar, şimdi Hazal'la baş başayız. Kendisi cesur bir arkadaşımız. Çünkü herkes kıyametten kaçarken, tehlikelerden, ay nasıl çözeceğiz bunu, dua edelim belki geçer, bir gemiye atlayalım kaçalım derken kendisi ve ait olduğu faction dedi ki biz bunu çözeriz. Biz bunları kaç defa çözdük. Bakalım önce gerçek mi değil mi? Gerçekse çözelim, değilse de bunu yayalım diyerek bir grup olarak buraya geldiler. Bu tekke nedir? Biraz bahseder misin bize? Neyi amaçladığı belli. Nasıl yapacak bunu onu öğrenmek istiyorum.
Şimdi aslında tekkenin şöyle bir özelliği var ki bence en dikkat çekici özelliği o. Tekke başka bir Yelbüken tarihine inanıyor. Yani bugüne kadar közde oynamış ya da oynamamış közle ilgili wiki'de okumuş olan, olunan hikayeden çok daha farklı bir hikayeye inanıyor. Çünkü ona göre Sargas aslında altın çağı yaşamış falan değil. Aslında Sargas da daha önceki bir takım kıyamet alametlerini görüp onları geriye çevirmeye çalışan bir uygarlıktı ve çeviremediler ve bir şekilde daha sonra bu kıyamet alametleri tekrarlanmaya başladı. Yani aslında sanki bu ilk yok oluş değil. Daha önce de benzer durumlar yaşandı ama bunlardan kaçmanın bir şekilde formüllerini bulmaya çalıştı. Ve yine inandıkları bu alternatif tarihte Sargas'ın aslında o altın çağ gibi anlatılan dönemini tekrardan tanrıların o iyi duygularını, tanrıların inayetini, yani onların insanlara dair af, affedici özelliklerini bu şekilde tekrardan yap. Bu şekilde dediğim, yeniden bir insanlık kurarak, daha ahlaklı, daha düzenli, daha işte eşitliğin olduğu bir toplum kurarak bunun üstesinden gelineceğini düşündüklerini, denediklerini ve onların da şimdi aynı yoldan giderse bunu buradan çıkabileceklerini düşünüyorlar.
Hı hı.
Ee, ekip biraz şöyle, hani o tapınak şövalyelerinin adanmışlığıyla birlikte aynı zamanda bilgiye sahip olmaları, sahip olma isteklerinden dolayı da biraz böyle gnostikler gibi bir yapıdalar aslında. Yani biz eğer doğru bilgiye ulaşırsak doğru ahlaka da ulaşırız ve biz bunu yayarsak bütün bir toplum doğru bilgiyle doğru bir şekilde ahlaklanmış olur ve buradan da kıyameti, eğer bir kıyamet olacaksa, gerçekten bunlar alametse sonlandırabiliriz. Çünkü aslında bu durum bozulmalardan kaynaklı. E biz bozulmaları tersine çevirirsek neden kıyamet de ortadan kalkmasın diye düşünüyorlar. Kaçmak yerine insanları buraya yönlendirmek gibi bir dertleri var. Ve bu, bu oyunun başında başlamış bir amaç değil aslında. Yani tekkenin neredeyse kuruluş amacı bu. Yani siz doğru tarihi anlatmıyorsunuz, o yüzden bozulmalar yaşanıyor. Biz doğru tarihi bulacağız anlatacağız ve bunun için de elimizden geleni yapacağız gibi bir gayeleri var.
Tekkede çok ciddi bir biçimde geçmişi araştırma, işte bu Sargas'ın e, altın çağı yaşamadı ve alternatif bir yapı yaratmışlar. Buradan örnekler almak ve günceldeki ahlakı, işte doğru olan nedir bunu araştırma yapısı var. O yüzden bence e, pek çok Y K için de çoğu tanımı yapabilmek için en uygun yer e, tekke. O yüzden şunu sormak istiyorum. En önemli konumuz aslında burada kıyamet nedir? Tekke üzerinden bunu tanımlayabilir misin? Tekke ne düşünüyor? Kıyameti nasıl tanımlıyor?
Yani aslında doğrudan bir, hani dediğim gibi bir yok oluş ama bu bütün bir kıtanın ortadan kalkması mı ya da yani gezegenin ortadan kalkması mı yoksa, e, bir şeylerin tükenip sıfırdan yeni bir hayatın başlaması mı? Buna dair bilgiyi de aslında araştırıyor. Çünkü yine Sargasların aslında kıtayı terk etmelerinin sebebinin altında bunun yattığını düşünüyor ve acaba ne gördüler de terk ettiler? Buna dair araştırmalarını da daha böyle hani modern anlamda arkeolojik araştırmalardan ziyade daha folklorik bir araştırmalardan gidiyorlar. Yani bir bölgedeki en sık karşılaşılan mesela çocuk tekerlemeleri, bilmeceler, hikayeler, masallar, bunların alametlerle alakası, var olan tarihsel olaylarla alakası ne olabilir? Aslında oradaki sembolik anlatının arkasında ne var ki insanlar bunları sürekli bir bilgi aktarımı şeklinde nesilden nesile geçirmişler diye düşünüyor. Yani net bir kıyamet tanımı, net bir kıyamet tanımı genelde yok zaten.
Hı hı.
Ama tekke açısından da eğer varsa bu nasıl olacak? Çünkü engelleme inancı var zaten. Hani bu nasıl olacak? Çünkü bir önceki belli ki tam bir yok oluşa da sebep olmamış aslında. Bir şekilde hayatta kalanlar olmuş.
Aslında şey açısından çok güzel. Bir yandan bugüne kadar Y K'da oynanmış, anlatılmış hikayelerin hepsini toplamaya çalışıyoruz. Çünkü bahsettiğim bu tekerlemeler, halk masalları, folklor öykülerin hepsi geçmiş Y K'lardan beri birikmiş bir tecrübe. Bayağı e, dedektif olarak, paranormal dedektifler olarak gelmiş durumda tekke. Bu kısmı benim aşırı hoşuma gidiyor açıkçası.
Evet. Bir yandan da şimdi bütün Y K'larda zaten aslında insanların başına gelen her şey kıyamet alameti gibi şeyler baktığımızda. Yani hep büyük olaylar oluyor. Buna ejderha saldırması da dahil. Yani hep büyük olaylar oluyor, büyük yıkımlar oluyor ve insanlar buradan çıkmaya çalışıyorlar. Aslında baktığımızda bütün Y K'larda bu benzer o yıkımın ucuna kadar gitme ve dönme vardı. Bu sefer gerçekten mi oraya gidiyoruz sorusu var aslında.
Hmm.
Bu o, yani bu yaşayan kulenin aslında sorusu da bu. Yani hepsinde ufak ufak şeyler vardı, problemler yaşanıyordu, büyük doğal felaketler yaşanıyordu. Ama Orada anlatılanlar belki de aslında burada bir sonuç, sonuca bağlanacak.
O zaman ben oyunculardan şeyi görmek isterim. Önceki Y K'ların yorumlamaları. İşte önceki sene böyle böyle olmuştu. Bunu da şuna bağlıyoruz işte bu olaylarla birleşiyor diye. Bunları görmek isterim açıkçası. Benim en ilgimi çeken konular bunlar. E, istersen bir sonraki soruya geçeyim. E, Tekke'nin ciddi bir araştırma geçmişi var.
Olur.
Bunun metodu ne kadar folklorik olsa da muhtemelen bölgede ve çağda bulunan en kafayı takmış kişiler bunlar, Aydınlar, Aydınlar Loncası'yla beraber.
Evet.
Bir yandan da çok ciddi bir dini yapılanmaları var. E, Yapılanma demeyeyim de kültürleri var. Duaları var.
Evet.
Burada cezalarını buna göre veriyorlar. Lügatlarını bununla birleştirmişler. İşte tanrılar cezalandırmadan biz yapmalıyız ki tanrıların dikkatini çekmesin. Onlar cezalandırırsa çok kötü olur. Şimdi bu iki kavramı nasıl dengeliyorlar ya da dengeliyorlar mı?
Evet.
Bunu birleştirmenin yolunu nasıl buldular? Bunu en iyi sen açıklarsın. O yüzden durup dinlemek istiyorum gerçekten.
Zaten bu kopuş, yani tekkenin Aydınlanmışlar Loncası'ndan kopuşu oradaki o tarihsel, yani tamamen teorik bir anlaşmaz, anlaşmazlık yüzünden kopuyorlar. İşte siz bu şekilde anlatıyorsunuz, aslında bu böyle değil. Bunu bu şekilde görmek lazım diye bir kopuş yaşanıyor loncayla. Ama bu tamamen düşman bir yapılanma, karşıt bir yapılanma değil. Nihayetinde bilgi esas nokta olduğu için bilgiyi paylaşmaya devam ediyorlar. O yani hani biraz pragmatist bakıyorlar bu noktada.
Hı hı.
Çünkü doğru bilgiye erişmek esas nokta ve bu bilgiye erişmenin kendisi zaten bir çeşit ibadet. Aslında dinle bilginin çakıştığı noktalar buraya geliyor. Yani onun için bilimsel bir araştırma yapmak adeta bir ibadet gibi sayılıyor.
Hı hı.
Ki zaten ibadetlerin içinde zorunlu olarak bu bilimsel şeylerle çalışmak da var. Bilimsel şeyler üzerine çalışmak da var. Herkesin bir konuda bir şekilde bir eğitim alması var. Öyle ya da böyle. Çok basit bir şey de olabilir. Çiçek yetiştirmek de olabilir ama doğaya dair, dünyaya dair bir takım bilgiler, bilgi sahibi olmalarını istiyor aslında. Ne kadar bağnaz olacakları, ne kadar açık görüşlü olacakları biraz ben oyunculara bıraktım burada.
<laughs>
Hani çünkü kullandıkları dil aslında evet çok daha dini bir dil kullanıyorlar. Yani dini demeyeyim, eski göndermeler yapan bir dil kullanıyorlar.
Hı hı.
Ama bunun sebebi artık bu araştırmaların sürekli geçmişteki bir dil üzerinden gitmesiyle alakalı. Bir de kendilerini o loncadan farklı konumlandırmak için farklı bir isim veriyorlar. Yoksa onlar da bir çeşit lonca olurdu.
Anladım.
Hani bilgi araştıran bir grup maceracı loncası gibi bir şey olurlardı diğer türlü. Ama bilmek inançla o kadar eşdeğer ki zaten inanmak için bilmen, bilmen için inanman lazım.
olduğunda burada bunlar aynı zamanda bir dini yapılanma biçimine de dönüşüyorlar belli bir zaman sonra.
Bir yandan paranormal olayları araştırdıkları için bunların bir kısmı zaten inançlara dayanıyor. Hani gözle görmeden de yorum almak için zaten bu, bu kelimelere bağlanmak zorundalar.
Hı hı.
Bir de gerçekten tanrıların ve bu paranormal olaylar gerçek olunca dillerinin bu yöne kayması kaçınılmaz olur diye düşünüyorum ben de. Diğer gruplarla iletişimi nasıl olacak? Yani ha, ben oyuncular olmadan tabii ki öngöremiyorum nasıl bir yere gideceğini, fakat başlangıç konumunda sıfır anında Lonca'nın diğer gruplarla, atıyorum, çok daha bağnaz, tamamen kıyameti kabul etmiş ve olsun gitsin dünya diyen gruplar var ya da buradan kaçmayı tercih eden gruplar var.
Evet.
Bunlara yaklaşımı ve politik duruşu nedir? Bunu merak ediyorum.
Aslında daha kendi yolunda giden bir e, grup bu grup. Hani birileri kaçmak istiyor. Çok normal. Neden kaçıyorlar? Çünkü bilgisizler. Karşılarına neyin geldiğini bilseler aslında kaçmazlar, savaşırlar. Ya da kıyamet gelsin ve biz hiçbir şey yapmayalım. Ya da eyvahlar olsun kıyamet gelecek. Bunların hepsinin sebebi bilgisizlik. Gidelim daha çok örgütlenelim, daha çok insan bağlayalımdan ziyade bilgiyi daha çok insana yayalım. Farklı şeyler. Yani yapılanmayı devam ettirmek, aslında yapılanmayı küçük tutmak daha mantıklı. Çünkü gezen bir ekip bunlar.
Hı hı.
Sürekli Yelbüken'in farklı yerlerinde geziyorlar, konaklıyorlar. Daha çok hani kaynak bulmak daha çok amaçları olabilir bu bakımda. Ama buradaki olay hani mesela halka gidip halkı küçümsemek, eleştirmek ya da onları belli bir yoldan çevirmek olarak değil. Ya bu insanlar bir şeyler biliyorlar, evet, ama bu insanlara biz doğru bilgiyi gösterirsek ve doğru hareket etmeye başlarlarsa zaten onlar bu alametlerin azaldığını görecekler. Ve alametler azalınca da zaten doğru yere doğru yönelmeye başlayacaklar. Doğru ahlaka doğru yönelmeye başlayacaklar. O yüzden diğer factionlarla ilişkileri düşmanca olur mu? Bilmiyorum. Yani ben benim tasarımda öyle bir şey yok. Ama sonuçta yani kendini, daha doğrusu kuruluşu kısmında dini faction olarak başladığı için ister istemez çatışmalar olacaktır. Artık bu merkezi bilgi araştırması kısmında mı yoksa inancın peşinde koşma kısmında mı tutmak birazcık yine oyunculara ve oyunun dinamiğine de kalmış bir şey oluyor.
Bir de orada zaten karşılıklı bir etkileşim olacak. Tamamen tekkenin inisiyatifinde bir konumlanma olmayacak. Hani ben sizden nefret ediyorum gibi bir durum asla olmayacağı için.
Evet. Ve şu var, şimdi amacı bilgi yaymak olan ve amacı dünyayı tekrardan, yani Yelbüken'i tekrardan iyi bir ahlaka, iyi bir politikaya dönüştürmek olan bir yapı mantıken düşmancıl olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Yani yıkarak bunu yapamaz, insan öldürerek bunu yapamaz. Çünkü yine aynı bozulmuşluğu devam ettirmiş olacak.
Hani pragmatist hareketlerde bulunabilir. O durumda öyle bir konum alması gerekebilir belli bir politik diyelim ki ikilik karşısında. Ama nihayetinde insanlara zarar vererek onları değiştiremeyeceğinin de farkında.
Anladım.
Bunun ancak bilgisel, dedim Gnostiklere yakın olduğu kısım bu. Yani bilgisel olarak bilgilerini değiştirirsek, bilinçlerini değiştirirsek insanlar değişir gibi bir temel düşünceleri var.
Peki. Gayet aydınlatıcı. Faction'ları da zaten aydınlatıp onlar için doğru olduğunu düşündüğü yola çekmeyi düşünüyor ama o yola gelmezlerse de bir tepkisi yok gibi geldi bana açıkçası.
Yani öyle bir durumda hani çoğunluğa bakmak gerekiyor.
Hı.
Yani çünkü çoğunluk eğer iyiye yönelirse bütün bir insanlığı değiştirmek çok zor bir kere de ama çoğunluk yönelirse hala bu kıyametten kaçış ya da onu du- yavaşlatmak, onu tersine çevirmek mümkün olabilir. O yüzden yok etmek ne kadar doğru bir hareket, yine bu da oyunculara kalmış bir şey olacak.
<laughs> Bakalım izlerken çok eğleneceğiz.
Çünkü yine nereye gittiğine göre.
Son birkaç soruma geçiyorum o zaman. Ben özellikle şunu duymak istiyorum.
Tamam.
E, bu kadar akademik bir grup bulmuşken bu soruları sormadan <laughs> kaçırmak istemem. Diğer factionları, özellikle dini factionları nasıl tanımlıyorlar? Bu grupların hareketlerini nasıl yorumluyorlar en başta?
Çok basit, yanlış bilinçle hareket ediyor onlar. Yani yan Kıyametten korkuyorlar çünkü nedenlerini bilmiyorlar.
Yanlış bilinci biraz daha detay istiyorum. Hani.
Eğer nedenlerini bilseler, nedenleri ortadan kaldırınca sonucun da ortadan kalkacağını bilirlerdi. Mesela korku. Neden? İnsan neden korkar? İnsan bilmediği şeyden korkar. Bildiği zaman, yani mesela karanlıkta korkmanın olayı odur ya, ışığı açınca aynı odayı görürsün ve aslında korkacak bir şey olmadığını fark edersin.
<laughs>
Hep girdiğin çıktığın odadır. Benzer bir şekilde. Yani aslında biz o nedenler zincirini onlara gösterebilirsek onlar da o korkuyu bırakıp bunun için çalışmaya başlayacaklardır. İlla aynı bünyede çalışmak zorunda değiller. Ama zaten bu evrensel ahlaki ilkeler, evrensel, e, dini ilkeler bir noktada bu doğru bilgiye dayanıyor. O yüzden korkunun sebebi bu. Kaçmak istemenin sebebi de bu. Ama mesela nereye kaçacakların cevabını da bilmedikleri için kaçtıkları yerde de kıyamet onları kovalayacaktır. Çünkü yine aynı bilgisizliği götürecekler. Hani kaçmak da bir çözüm değil.
Anladım. Peki son olarak kapanışı yapmadan önce tekkeye katılan oyuncuların neler yapacağı az çok belli ama senin senin dilinden de duymak istiyorum. Neler bekliyor tekke oyuncularını?
Daha çok tarihi araştırmalar, bilmece çözümleri, işte bir takım sembolik anlatımlardan onun arkasında neyin yattığına dair işte, e, bulmaca çözme gibi şeyler daha çok tasarlıyorum ben. Daha çok bir olayın peşinden gitme ve hani o olayı daha s-, yine Sargas ya da Yelbüken tarihinden bir yere bağlayıp, bir alamete bağlayıp oradan, e, buna dair yeni çözümler üretmelerine dair daha macera ve sosyal oyunlar gibi bir yerde planlıyorum. Ama dediğim gibi yani sonuçta bu benim planım fakat diğer arkadaşlar bu faction'a neleri layık görürler onu da bilmiyorum.
<laughs> Bakalım.
Sonuçta hepimiz her faction'ı oynatacağız.
Ben açıkçası çok merak ediyorum. Sargas tarihi üzerine ne gibi yorumlamalar çıkacak? Benim en çok ilgimi çeken konu <laughs> Kerem'e de onu demiştim. Bayağı sizin oyunlarınızı gizli gizli izleyeceğim ben. Neler anlatıyorlar acaba diye. <laughs> Teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğim bir şey varsa yavaştan kapatacağız çünkü.
Eklemek istediğim bir şey yok.
Çok teşekkürler. Sa-
Sadece e, çok bilgiyle kafayı yemeden <chuckles> ayakta kalmaya çalışan bir ekip olurlar umarım diyorum.
<laughs> Umarım bilgisiz kafayı yemezler. O zaman çok korkunç olur çünkü. Araştırmaya devam edin. Keyifli günler diyorum. Elveda diyorum herkese. Teşekkürler Hazal buraya geldiğin için. Görüşürüz.
Rica ederim. Bay bay.